Evet arkadaşlar, size bugün yeni bir şey göstereceğim P U B G Mobile'de. Şöyle bir Cyber Week gelmiş. Şuraya girip özel görevlere giriyorsunuz. Ben burada birçoğunu yaptığım için zaten aldım da. Bakın arkadaşlar, burada herhangi bir modda bir maç yapıp kırk puan buradan alabiliyorsunuz. Artı bir e, U C indirim kuponu alabiliyorsunuz. Klasik modda üç düşman öldürüp yine aynı şekilde kırka bir alıyorsunuz. Bu bir defa ışıltı gücü sandığı için açmak için U C harca diyor. <clears throat> Burada yirmi parçacık ve iki tavuk veriyor. Buraya girelim bakalım. Evet, burada yeni bir Uzi'ciğimiz var arkadaşlar. Yeni gelen yükseltili bir, bir Uzi'ciğimiz var. Şöyle bir kıyafetimiz var. Dedektif ayı seti. Bu da kafası zaten. Dişi köpek balığı seti var burada. Bu güzel, bunu beğendim. Şurada sevimli köpek giysimiz var. Bu da fena değil. Şurada parçacıklarımız var. Yani beş yüz kırk U C uygun bir fiyat. Açtıkça zaten alırsınız. Ben de açmadım ama en kısa zamanda açacağım. U C'min gelmesini bekliyorum. Ve burada tabi spreyler, düşüş izi, klasik kupon parçacıkları falan vesaire. Bundan her bir tane açtığınızda şurada size şöyle bir şey veriyor. Bir dakika. Aha, buradan. Her açtığınızda yirmi parçacık iki tavuk veriyor ve harcadığınız U C'ler de, yani bir U C harcarsanız bir siber puanı kazanıyorsunuz. Ve bunları bitirdikten sonra en sonunda size şöyle bir sandık veriyor. Şöyle benim bir tane var, aldım. Burada dört yüz seksen U C'lik bir şey var. Bunu aldığınız zaman direkt U C indirimi açılıyor. Şöyle bir set. Ananın üstünde de güzel durdu. Ee, onu aldığınız zaman şuradan size U C indiri iadesi veriyor. Ee, ben tabi bayağı U C harcadığım için buradan hepsini yapmışım. Siber puan e, bin beş yüz siber puan aldığınızda ise şurada kafasını veriyor. iki bin siber puan yaptığınız zaman da zaten son. beş yüz siber puan yaptığınız zaman da gözlüğünü de veriyor. Yani burası böyle. Bunları aldığınız zaman da zaten dört yüz seksen U C otomatik geri iade ediyor. Yani bu kıyafet size bedavaya gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi güzel bir kıyafet. Aldığınız zaman bu U C'ler size geri geldiğinde bu kıyafet bedavaya size gelmiş oluyor. Dediğim gibi burada ıı, görevleri yaparak ve U C harcayarak şunu alabiliyorsunuz. Şu sandığı içinde Bir adet kırmızı elbisemiz, bir adet kırmızı saçımız, tilki setimiz, uçağımız, paraşütümüz var. Geri kalanları da zaten boş. Yani burası böyle arkadaşlar. Ee, şurada indirimli öğeler var. Mesela ben bunu aldım. Dik başlı avcı seti. V S S'i de var. Boyalı savaş alanı V S S. Dik başlı avcı başlığı da burada var. Bunları da harcadıkça zaten orada U C'leriniz birikiyor. Ee, şu ben bunları almışım zaten. Bu görevleri yaparak U C indirim kartı alabiliyorsunuz. Uzi'miz de anlattığım gibi işte beşinci seviyeye kadar yükseliyor yanlış değilsem arkadaşlar. Ee, yağma sandığı yok. Ölüm mesajı var. Yanlış değilsem. Bakalım. Laboratuvara giriyoruz. Aynen. Temel görünümü böyle. Öldürme efekti şöyle güzel. Güzel bir öldürme, öldürme efekti var. Gelişmiş sureti pek iyi değil. Ölüm duyurusu harika. Ve e, nihai sureti. Yani fena değil. Toplamda e, üç, beş, altı, yedi parçacık istiyor. E, bakalım kaç boya istiyor. otuz, elli de burada seksen, yüz altmış, iki yüz altmış tane de boya istiyor. Boyayı tabi şöyle üstüne bastığım zaman dükkan diyor. Dükkana gidip oradan alabiliyorsunuz. Gümüş parçacık ile de U C ile de. Ben gümüş parçacık ile aldığım için şu anda alamıyorum. Buradan alabiliyorsunuz veyahut da sandık açtığınızda U C boya geliyor. Klandan da ala, klandan da alabiliyorsunuz. Bilmeyenler için göstereyim şöyle. Klana giriyorsunuz. Dükkana giriyorsunuz. Şöyle burada. Ben aldığım için şu anda bana vermiyor. Ben her şeyi topladım. Şu anda bana vermiyor. Şunları da bir toplayalım. Tamam. Şuradan da dört tane. Ee, arkadaşlar bu yeni güncellemede yani bana göre en güzel olan şöyle, yani eski bir taneye şu anda iki tane veriyor. Üç tane parçaladım. Bakın altı tane klasik kuponu verdi. Ee, malzeme kuponu yine aynı. Bir tane. Ancak e, bir premium iki tane dönüşüyor. Bir klasik iki tane dönüşüyor. Malzeme dediğim gibi yine birebir dönüşüyor. Aynı. Şimdi şuraya girelim. on dokuz tane olmuş. Bunlara da bir toplayalım.
Dediğim gibi arkadaşlar işte böyle. Ee, ve bu videonun şerefine eğer iki yüz abone olursak on tane bin U C'lik çekiliş yapacağım. Yani şu iki yüz e, abone içerisinde on tane bin U C'lik çekiliş yapacağım. Güzel kardeşlerim, güzel abilerim inşallah kazanır. Yani ihtiyacı, daha doğrusu ihtiyacı olan kazanır umarım. Bekliyorum. iki yüz abone olduğumuz an otomatikmen zaten on tane bin U C'lik çekiliş yapacağım. Şansınıza kime çıkarsa artık. Ve e, unutmadan söyleyeyim, bir abone olun, bir beğeni atın. Yani bunlar ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden para çıkmıyor. Bir abone olursanız, bir e, beğeni atarsanız beni de çok sevindirirsiniz. Ve böyle videoların devamı geldiğini, gelsin istiyorsanız dediğim gibi bir beğeni veyahut da bir aboneyi yapıştırın arkadaşlar. Yani tamamen ücretsiz. Paralı değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugün size Pochinki'de şöyle bir şey göstereceğim.